Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Minecraft'ın yeni bir videosuna. Bu sefer gene hardcore oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer taşımaya karar verdim ben. Burayı gene kullanacağız ama maden evi olarak kullanacağız. Burada uyuyabiliyor muyuz? Yok. Sabah. Ben bu envanterleri doldurmuştum. Bunları gelip alırız. O sıkıntı değil. Şimdi kılıcımız falan her şeyimiz olduğuna göre bir yukarı çıkalım. Hem odun toplayacağız arkadaşlar bu bölüm. Hem de kasmasana kardeşim ya. Ya ne biçim kasıyor. <clears throat> Hastayım arkadaşlar bu arada, özür dilerim. Şuraya kurulmayı planlıyorum. Burası güzel gibi. Şunu şöyle alalım. Oo, çok kötü oldu. Hemen eve gitmemiz lazım. Koşacağım arkadaşlar. Kasabilir, onun için özür dilerim. Hadi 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 hadi. Tamam. Hemen uyuyalım. Şöyle. Onlar da kururken ben bir de şey yapayım. Iron pickaxe yapayım. Ve demir kürek yapayım. Iron kürek yapayım. Şimdi şöyle onlar yanmıştır inşallah. Şöyle gidelim. Hop. Yine kasıyor bu sefer az az. Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş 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 yavaş. Koyuncuk. Seni de almayacağım. Ya, hadi ya. Müthiş kasıyor, müthiş. Şimdi ben şöyle bir kurulmaya başlayacağım arkadaşlar. Şurası şey. Hiza. Hizalayayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle bir hizalayalım. Evimizin alt zeminini oluşturalım. Hop, kasma, kasma, kasma. Tamam. Şimdi şunları da bir yapalım.
Bakalım kaç oldu? 3 3, tamam. Şimdi şunları da şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu bölüm ev yapmakla geçecek arkadaşlar. Tamam. Sen gel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuraları şöyle bir şey yapalım. Simetrik olsun. Yine simetrik olmayacak ama olsun. Şöyle yapalım, geçelim işte. Buraya bir kapı. Buraya biraz küçük oldu ama. Olsun. Tamam. Şimdi şuradan hop bitti. İyi. Var taşımız. Şimdi tamam. Şöyle bir toparlayalım. Tamam. Gayet güzel bir evimiz olacak. Bence. Hadi. Tamam. Şimdi şu geriye kalan kısımların ise camdan yapmayı planlıyorum arkadaşlar. İyi, taşımız yetti. Ona sevindim. Hop. Tamam. Bu da tamam. Şimdi bakalım. İyi ya, iyi oldu. Şimdi şuradan biraz bir kum toplayalım. Yapma ya. Tamam. Hop gitti. En sevdiğim şey ya. Şimdi şu çakıllardan kullanalım.
Tamam. Yapma be kardeşim. Hı. Tamam artık. Ne yapacağız? Bakalım 44 tane. Yeter. Hop hop hop. Kasma kasma kasma. Şuraya bir de şöyle şekil bir şey yapalım. <laughs> Gerçek gibi. Tamam. Şimdi şöyle kötü durmuş. Sen de şöyle bir gel. Tamam. Bayağı gerçek ev gibi kolan attık. Kiriş. Şimdi biz sobamızı falan almadık. Gene kasacak. Olsun. <clears throat> Hadi hadi hadi. Bir dakika, ağacımız var, tamam. Şimdi kapı nasıl yapacağız onu ben aklıma şuraya şöyle bir şey yapalım. Şimdi sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Hemen sen piş. Ve biz bir kapı yapalım arkadaşlar. Kapıyı nasıl yapıyorduk ben onu unuttum ya. Şöyle miydi? Nasıldı ya? Şöyle miydi? Nasıldı? Ha tamam tamam, şimdi aklıma geldi. Evet. Tamam. Şuraya da bir kapı koyalım mı? İyi neyse dursun. Hadi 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 hadi. Yine kasıyor. 7 FPS'de 8 FPS'de çekiyorum ya. <clears throat> Şimdi o camlar orada pişecek. Bizim taşımız az kalmış. Tamam, burası da tamam. Başka yapabileceğimiz bir şey var. Şu ışıklandırmayı bir yapalım.
Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya. Yeter. Yeterli olacaktır. Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya. Bunlar da yeterli olacaktır. Şimdi taşınmaya geçelim. Orada ben devam bulunacağım. Yani devam bulacağım derken yani orası duracak gene. Yemek yiyelim. Gözüküyor değil mi ya? Gözüküyor. Şimdi şu topraklardan da orayı da bir yapalım. Toprağımız varken. Hadi hadi. İlla beni aşağı indireceksin değil mi ya? Tamam. Şimdi şunu da şöyle bir yapalım. Tamam. Gayet iyi bir şey oldu. Şöyle bir ışıklandırma yapalım. Tamam. Şimdi hop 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 hop. Kasma. <clears throat> Bir sonraki bölümde büyük ihtimal şey yapacağız. Oo, hemencecik oldu. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Tabii. <clears throat> İyi ya, biraz daha iyi oldu. Dedim ve düştü FPS. <laughs> Şimdi şöyle bir kapalım. Şimdi şunu alalım. Yani şöyle koyalım. Ondan sonra sen şuraya gel, sen de şuraya gel. Ve o evet, çok kötü oldu bu. Akşam oluyor. Gerçekten bu bizim için çok kötü oldu. Şöyle bir ortaya koy. Ortaya koyalım. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi aşağı inelim. Bir de sandığımızı koyalım. Sandığımıza bunu, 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 bunu. Ya gitsene kardeşim. Ha şey oyun. O başka. Şimdi şöyle. Sen dur, sen git, sen de git, sen de git, sen de git. Sen dur. Tamam, yeter. Şimdi gidelim. Hemen bir uyuyalım. Sabaha kadar zaten onlar büyük ihtimal pişmiş olabilir. Olmayabilir. Bilmiyorum. Ama olmuş mu? Olmamış.
Şunları şöyle şöyle şöyle. Şunları da şöyle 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 şöyle. Öf, gitti ya. Aşağı gidelim. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi hazır onlar pişerken bence aşağıya diyorum, dışarı çıkalım. Ve şey yapalım. Ağaç keselim. Iron balta yapalım. Ya balta diyorum. Kazma yapıyorum. Gel. Tamam. Evet. Altın bulabilseydim kendime zırh yapacaktım da altın bulamadık. Iron bulduk hep. Hop, gene kastı. Yapma yapma. Lütfen yapma ya. Bu hardcore'lar da arkadaşlar her gün gelecek. Onu da belirteyim. Ama bunlar hani biraz kısa olabilir. Olmayabilir yani. Hop. Ne oldu? Hop. Yapma yapma yapma. Çok kötü kastı ya. Yapma yapma. Yani ne oluyor? Oradan da bir şeyler açılıyor ama internetten. Yani benim acil bir çözüm bulmam lazım. O 46, 47, 48 tane yeter, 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 yeter. Hemen gidelim, hemen, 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 hemen. Çok kasıyor. Lütfen, tamam, bekle. Çok iyi. Şimdi 41 tane kırık taşımız var. Ben şöyle bir şey planlıyorum. Bu kırık taşlarda şey yapacağım. Yukarıya çatı yapmayı planlıyorum. Bir dakika, şöyle bir şey yaparsam olur mu? Yok. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Boş ver yani. Normal yapalım.
Ondan önce şunları bir alalım. Yine bir şeyler açılıyor. <laughs> Açılsın. O tam 3.64'lük. Çok iyi. Merdiveni nasıl yapıyorduk biz? Hop. 1 FPS'de ya. Merdiveni nasıl yapıyorduk? Nasıl? Ha, çubuklu yapıyorduk. Hadi yapmayalım, boş ver ya. Yarım saat bunu bulamadım. Aklıma gelmedi. Hop, kasma kasma kasma. Şimdi şöyle. Şöyle şöyle. Bir çıkış yapalım. Çatı katı yapmak istiyorum. Şimdi çatı katı yerinden diğerlerinden farklı olacak. Şimdi şöyle bir, şöyle bir, şöyle, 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 şöyle. Hop, yapma, aşağı düştük. Evet, akşam oluyor. Akşam oluyor. Yok, olmuyor daha. İyi. Tamam. Şimdi şöyle, şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir şey yapalım. %100 taşımız yetmeyecek, yetmeyecek, yetmeyecek. Yetmeyecek. Şöyle kapatıverelim ya. Olmaz böyle. Şimdi şöyle toparlayalım. <clears throat> Pardon. Yapma, yapma. Tamam. Hop.
Taş toplamamız lazım. İlk defa taşa sahip oldum zaman. Bak lütfen hadi. Çıksan arkadaşım. Allah Allah. Bu Iron Pickaxe'i burada bitireceğiz. Hop, bura neydi? Ha tamam, şimdi hatırladım. Tamam. O ses ne abi ya? İyi, yanımızda meşale var. Şu meşaleyi şöyle koyalım. Arkadaşlar videolarımı beğeniyor musunuz? Onları söylerseniz ya. Gerçi beğenmekte beğenmeme tuşları diye bir şey var. Onlardan doğru görüyorum. <clears throat> Şunu bir 64 yaptık, tamam. Şimdi çıkabiliriz. Hop. Ne iş? Şöyle çıkıyoruz. Odunumuz artık bayağı bir var. Şöyle gidelim. Şimdi yavaş yavaş. Yapma lütfen. Yapma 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 yapma. Şöyle tamam. Lütfen lütfen. Şöyle. Şunu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi sen şöyle şöyle bir gel. Oh, gene düştük ya. Çok kötü. Hep düştü. Çok kötü oldu ya. Şöyle tamamlayalım. Arkadaşım düşme artık, yeter ya. Şimdi üstünde herhangi bir fazlalık kalmadı değil mi? Şöyle bir bakalım. İsterseniz arkadaşlar bu videomuzu burada noktalayalım. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Mustafa Oyuncu'ya abone olmayı unutmayın. Bay bay.